Arkadaşlar merhaba, hoş geldiniz. Geçen videomuzda Kurtuluş Savaşı'na başlamıştık. Birinci İnönü Savaşı'nda Yunan ordusunu mağlup ettik ve Birinci İnönü Savaşı'ndan sonra meydana gelen gelişmeleri konuşmuştuk. Şimdi sıra İkinci İnönü Savaşı'nda. İkinci İnönü Savaşı yine Yunanlarla yapılıyor. Yine bizim savunma savaşımız aynı Birinci İnönü Savaşı gibi. Yine ordumuzun başında İsmet Paşa var ve yine Türk ordusu bu savaşı kazanıyor. Bu savaşın sonunda Mustafa Kemal Paşa'dan İsmet Paşa'ya siz orada yalnız düşmanı değil milletin makus talihini de yendiniz mesajı da geliyor arkadaşlar. İkinci İnönü Savaşı'nın sonunda bazı gelişmeler var. Bu gelişmeleri de FIFI kodlamasıyla şifreledik. FIFI kodlaması. Nedir bu FIFI? Fransa Zonguldak'tan çekiliyor. İtalya Anadolu'dan çekilme kararı alıyor. Fransa barış için Ankara'ya heyet kararı alıyor ve İngiltere Malta'daki esirlerden 40 tanesini serbest bırakıyor arkadaşlar. Tabi bunlardan bazıları değişecek biraz sonra. Geliyoruz bizim için olumsuz biten bir savaşa. Kütahya Eskişehir Savaşı. Birinci İnönü Savaşı'nı kazandık. İkinci İnönü Savaşı'nı kazandık. Fakat Kütahya Eskişehir Savaşı'nı kaybettik. Yine bizim savunma savaşımızdı. Yunanlar bu savaşta Ankara Polatlı'ya kadar ilerlediler. Yani Ankara'nın 50-60 kilometre merkezinin 50-60 kilometre gerisine kadar ilerlemiş durumdalar. Bunun üzerine Türk ordusu Sakarya Nehri'nin doğusuna çekiliyor ve mecliste ciddi bir muhalefet başlıyor. Olumsuz eleştiriler var ve Mustafa Kemal'e de baskı var. Onun haricinde meclisin tekrar Kayseri'ye taşınması gündeme geliyor. Meclisi taşıyalım, bu kez Kayseri'ye taşıyalım diyorlar. Onun haricinde <clears throat> yeniden Kuvayi Milliye'ye dönelim diyenler var. Fakat bu tartışmalar arasında Mustafa Kemal ağırlığını ortaya koyuyor ve 3 aylığına Mustafa Kemal'e başkomutanlık yetkisi veriliyor. Ve Mustafa Kemal Paşa da 3 aylığına almış olduğu başkomutanlık yetkisiyle çalışmalarına başlayacak arkadaşlar. Arkadaşlar bu savaşın esnasında Mustafa Kemal Paşa Ankara'da <clears throat> Maarif Kongresi'ni düzenledi. Eğitim Kongresi'ni düzenledi. Savaş olumsuz gidiyordu. Kendisine sürekli savaşın olumsuz gittiğini söylediler. Kongreyi bitirelim dediler, erteleyelim dediler. Ama kesinlikle ve kesinlikle kongreyi ertelemedi. Bu da neyin göstergesi oluyor? Bu da Mustafa Kemal'in eğitime verdiği önemin göstergesi oluyor. Yeni Türk Devleti'nin eğitim programlarının belirlenmesinde bu Maarif Kongresi çok etkilidir arkadaşlarım. Bir de şunu söyleyelim. İkinci İnönü Savaşı'nın sonunda Anadolu'dan çekilme kararı alan İtalya, Kütahya Eskişehir Savaşı'nın sonunda belki de Türk ordusu yenilebilir düşüncesiyle Anadolu'dan çekilme kararından vazgeçti. Keza Fransa da Ankara'ya barış görüşmeleri için heyet gönderecekti. Fakat Kütahya Eskişehir Savaşı'ndan sonra onlar da Yunanlar Türkleri yenebilir düşüncesiyle bu kararından vazgeçtiler arkadaşlarım. Gelelim Tekalifi Milliye emirlerine. Tekalifi Milliye emirleri Mustafa Kemal Paşa'nın başkomutanlık yetkisiyle hazırladığı emirler arkadaşlar. Bu yetki doğrultusunda emirlerin uygulanabilmesi için de İstiklal Mahkemelerini tekrar kurdurdu. Peki nedir bu emirler? Her aileden bir çift çorap, çarık ve çamaşır alınacak. Tahıl ürünlerinin %40'ına sonradan geri ödenmek şartıyla el konulacak. Dolayısıyla da sonradan geri ödeneceği için alınan her mal mutlaka not ediliyordu. Çünkü her bölgede bir Tekalif-i Milliye Komisyonu kurulmuştu. Her türlü silah ve cephaneye el konulacak. Binek aracı olanlar araçlarını her ay 100 kilometreye kadar ordunun hizmetine sunacak. Bu maddeler var. Mesela zanaatkarsın diyelim, terzisin diyelim veya işte demircisin diyelim. Ordunun hizmetine geçiyordun. Çünkü büyük bir savaş var ve o büyük savaşa hazırlık yapıyoruz. Peki o büyük savaş hangi savaş? O büyük savaş Sakarya Meydan Muharebesi. Arkadaşlarım, Tekalif-i Milliye emirlerinden gelen mallar hem Sakarya Meydan Muharebesi'nde hem de daha fazla olmak suretiyle Büyük Taarruz'da kullanılmıştır. Geçiyoruz o büyük meydan muharebesine, Sakarya Meydan Muharebesi'ne. Sakarya Meydan Muharebesi bizim Yunanlarla yaptığımız son savunma savaşımız. Bundan sonra savunma savaşımız yok. Çünkü bundan sonra taarruza geçeceğiz. Sakarya Savaşı'nın öncesinde Mustafa Kemal Paşa diyor ki hattı müdafaa yoktur, sath-ı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır. Vatanın her karış toprağı vatandaşımızın kanıyla sulanmadıkça terk olunamaz diyor. Yani Mustafa Kemal Paşa diyor ki, Mustafa Kemal Paşa belli bir alanı savunmuyoruz. Memleketin tamamını savunuyoruz. Gerekirse tamamımız ölürüz. Hepimiz şehit oluruz ama bu vatanı terk etmeyeceğiz diyor Mustafa Kemal Paşa. Ve savaşı Türk ordusu kazanıyor. 1683 2. Viyana kuşatmasından beri süregelen geri çekilme böylece yerini taarruza bırakacak arkadaşlarım. Mustafa Kemal'e gazilik ve sonrasında mareşallik rütbesi verildi. Başkomutanlık süresiz olarak uzatıldı. İtalya süreci vardı. İkinci İnönü Savaşı'nda çekilme kararı alan, Kütahya Eskişehir'de bu kararı erteleyen İtalya, Sakarya Meydan Muharebesi'nden sonra silahlarını da bırakarak Anadolu'dan çekildi. Keza aynı şekilde Fransa bizimle bir anlaşma imzalayarak Anadolu'dan çekildi. Fransa ile imzalanan anlaşmanın adı Ankara Anlaşması. Fransa güneydeki işgal bölgelerinden çekilmiştir. Güney cephesi kapanmıştır. Fakat maalesef şöyle bir durum var. İskenderun sancağı, yani günümüzdeki Hatay, Fransız mandasındaki Suriye'ye bırakıldı. Bu durumda bizim Misak-ı Milli'den ikinci tavizimiz oldu. Ama Allah'ın izniyle 17-18 yıl sonra Hatay'ı geri alacağız. Yani bizim Misak-ı Milli'den ikinci tavizimiz Hatay oldu arkadaşlarım. Hangi anlaşma? Ankara Anlaşması'yla. Yine Kars Anlaşması imzalanıyor. Azerbaycan, Ermenistan ve Gürcistan ile.
Sovyet Rusya'nın bizden bir talebi bu. Bu anlaşmayla da bizim doğu sınırımız kesinleşti arkadaşlar. Şimdi bazı ilkleri konuşalım. Nedir o ilkler? Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk devlet kimdir diye sorarlarsa. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk devlet Ermenistan arkadaşlarım. Ve Ermenistan Gümrü Anlaşması'yla bu Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk devlet oluyor. İkinci sırada Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk büyük devlet kimdir diye sorarlarsa Sovyet Rusya. Sovyet Rusya Moskova Anlaşması'yla, buraya çok dikkat edin. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Batı devleti, ilk Avrupa devleti kimdir diye sorarlarsa yine Sovyet Rusya. Bakın burada genellikle böyle bir Sovyet Rusya'yı Asya devleti diye düşünebilirsiniz. Avrupa gözünüzün önüne gelmeyebilir ama Sovyet Rusya'nın Avrupa'da da toprağının olduğunu unutmayın. Sovyet Rusya'nın Avrupa devleti sayıldığını unutmayın. Dolayısıyla Türkiye Büyük Millet Meclisi tanıyan ilk Avrupa devleti, ilk Batı devleti Sovyet Rusya. Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk Müslüman devlet Afganistan. Hatırlıyorsanız 1. İnönü Savaşı'ndan sonra Afgan-Türk Dostluk Antlaşması'yla tanımıştı. Ve de son olarak Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk itilaf devleti Fransa. O da Ankara Antlaşması'yla Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni tanıyan ilk itilaf devleti oldu. Arkadaşlar 3. ünitenin bitmesine de az kaldı. Büyük taarruzu göreceğiz. Büyük taarruz sonrasında anlaşmalarımız var ve 3. üniteyi de yavaş yavaş bitireceğiz. Hepinize saygılar, sevgiler. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.